Tedavide peki ne yapıyorsunuz? Bir kabızlık amacıyla kullanılan, tedavisi amacıyla kullanılan bir takım e, ilaçlar var. Bunun dışında e, yapılan başka yöntemler var mı tedavide faydalanan? Biofeedback gibi yöntemler var mı? Ya da size kabızlık nedeniyle başvurulan ve tanı koyduğunuz bir hastaya altta yatan da probleme göre tedavisini e, nasıl yürütüyorsunuz?
Şimdi burada aslında koruyucu hekimlik önemli. Önemli olan hastanın bize gelmemesi. Gelmemesi için yapması gereken diyetine dikkat etmesi, olabildiğince hareketli bir yaşam sürmesi, düzenli yürüyüşleriyle hareketli olması ve yeterince günde iki litrenin üzerinde sıvı alması. Bu bizim açımızdan çok önemli. Bunun dışında ilaç olarak dediğiniz gibi bizim laksatif adını verdiğimiz halk arasındaki ismiyle dışkı gevşetici ya da dışkı yumuşatıcı ilaçların yapılan araştırmalarda nüfusun yaklaşık yüzde otuzu kadarında kullanıldığını biliyoruz. Bunlar zamanla aynen morfinde ya da sigarada ya da alkolde olduğu gibi bağımlılık yapıyor. Ve bağırsak çok önemli, çok çok önemli ve bağırsak bu olmadan yapamamaya başlıyor işlevini.
Çok önemli bir mesaj veriyorsunuz şu an topluma. Evet.
Aynı şekilde bazı çaylar var, işte rezene içeren, e, işte diyet form çay isminde, yani hani ticari ismi değil de hani yani genel olarak isimlendirilen işte bu tür şeyler içinde başlıca keten tohumu, rezene türü şeyler içerenler, bunlar da aynı şekilde bağırsak alışkanlığı yapıyor. Örnek biz kolonoskopi dediğimiz ışıklı kamerayla içeriği incelediğimizde sağlıklı insanın bağırsağının içi bizim avucumuzun içidir. Yani aynen böyle pembe renklidir. Ama bu şekilde yoğun bu tür çayları kullananların rengi sarı ve yeşil bir renk alıyor. Yani rengini bile değiştiriyor bağırsağın iç yüzeyinin. Onun için biz yani bunları kullanmak yerine düzenli yürüyüş yapması, bol lifli beslenmesi ve bol sıvı tüketmesini salık veriyoruz.
Bu tabii ki sizin de vurguladığınız gibi koruma amacıyla yapılan şeyler.
Aynen, aynen.
Ama bir de tabii ki kabızlık problemi yaşamış ve kronik, kronikleşmiş hastalar var. Ee, kabızlık herhalde bir kader değil. Ee, tedavisinde farklı yöntemler var. Neler yapıyorsunuz?
Var. Şimdi genelde zaten bu hastalar hep ilaç kullandığı için biz çoğunlukla ilaç tedavisi artık aşamasını geçmiş oluyor. Çünkü bize ortalama müracaat süreleri üç ile beş yıl arasında değişiyor. Kimse öyle hani bir aydır kabızlık yaşıyorum deyip hekime gelmiyor. Yani bir üç beş yıllık süreç alıyor. Onun için genelde pek ilaç şeyinden uzaklaşmış oluyor. Burada önce tetkiklerini yapıyoruz. Bütün araştırmalarını, kolonoskopisini falan yapıp emin olduktan sonra çeşitli yöntemler var. Mesela ameliyatsız e, biofeedback tedavisi bunlardan bir tanesi. Bu uyarma, yani makatı uyararak tahliyeyi kolaylaştırma tedavisi. Bazen ne bileyim zıt kasılma dediğimiz bir problem oluyor. Bunda bir botoks dediğimiz bir iğneyle bunu sağlayabilmek mümkün olabiliyor.
Bu tür basit önlemlerle olabiliyor. Bunlarla olmuyorsa o zaman cerrahi düşünüp, yani kabızlık ameliyatı denen çok çeşitli teknikler var. Bunlardan bir tanesini tercih edebiliyoruz.
Sohbetimizin sonundayız. Ee, özellikle de artık iki bin on altının son günlerinde önemli bir mesajınızla programın sizinle ilgili bölümünü de kapatmak istiyorum. Şimdi tabii ki bir kronikleşmiş kabızlık var. Bir de alarm sinyali olabilecek kabızlık ya da dışkılama alışkanlığında değişiklikler var. Bir kişi hayatının bir bölümünde hiç kabız değilken birdenbire kabız olmaya başladıysa, örneğin bu risk midir? Kimler dışkılama alışkanlıklarındaki hangi problemler nedeniyle bir doktora başvursunlar?
Tuvalette uzun süre kalan, ki ideali biz beş dakika olarak kabul ederiz. Bunun üzerinde kalan, tuvalette gazete okuyan, bilmece, bulmaca, sudoku, laptop, iPad falan gibi şeyleri tuvalette yapan kişiler kendilerinin e, olağan alışkanlığın dışında olması, olduklarını bilmeleri gerekiyor ve buna göre önlem almaları gerekiyor. Söylediğim basit önlemlerle bu iş oluyorsa tamam, değilse de ilgili bir hekime başvurmaları uygun olur diye düşünüyorum.